Trim fonksiyonu hücre içerisindeki boşlukları alan bir fonksiyon ve almış olduğu bu boşlukları da sonuca direkt olarak yansıtan çok önemli bir fonksiyon. Biz normal şartlarda biliyorsunuz trim fonksiyonu yani kırp fonksiyonunu kullanmasak da gelip veri sekmesi altından veri temizliği ve ardından da boşlukları kaldır diyerek boşlukları kaldırabiliyoruz. Ancak bazı işlemlerde bu boşlukları kaldırarak yapmış olduğumuz işlem yetmeyebiliyor. Çünkü işin içinde mantıksal bazı parametreler olabiliyor. Bundan dolayı biz kırp fonksiyonunu görelim. Gerekli yerlerde kırp fonksiyonunu kullanacağız. Gerekli yerlerde veri sekmesi altındaki bu boşlukları temizle özelliğini kullanarak da işlemleri yapacağız. Şimdi burada sadece E dokuz hücresindeki bu Harun ifadesinin boşlukları var. Diğerlerinde herhangi bir boşluk bulunmuyor. Ben hatta şuradaki Harun Altay ifadesinin Altay'ını da sileceğim ve gelip burada bir sorgu yapacağım. Mesela diyeceğim ki benim yazmış olduğum bu Harun eşit mi buradaki Harun'a diyeceğim. Enter'a bastığım zaman name hatası veriyor ama bakın burada neden name hatası verir? Tabii ki tırnak içine almadığımız için. Burada bir doğru değeriyle karşılaşıyoruz. Otomatik doldursun diyoruz. Bakın yanlış doğru. Yanlışın ne olduğunu biliyoruz artık. Burada ne var? Harun sonunda boşluk var değil mi? Şimdi gelip trim fonksiyonunu yani kırp fonksiyonunu kullanalım. Buradaki değeri referans olarak gösterelim ve şimdi aşağıya doğru çekelim. Artık gelip ben aynı işlemi mesela burada yaparsam, yani dersem G sekiz hücresindeki değer git bak bakalım Harun mu dersem. İlki için zaten sonuç her zaman doğru gelecekti. İkincisi için burada bakacağız. Yine doğru geldi bakın. Doğru geldi. Kırp fonksiyonunun temelde yaptığı iş bu. Bu yöntemi kullanabilirsiniz ya da farklı işlemler için veri sekmesi altındaki boşlukları temizle seçeneğini kullanabilirsiniz. Burada seçim tamamen sizin.